Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni karakteri çıkarıyoruz. Şimdi saniyeler önce, e, şimdi ben bunu biraz önce kaydettim. <laughs> Yine böyle e, şey saniyeleri beklerken ben bayağı alarm falan kurdum. E, karakter geldiği an e, şey yapayım diye. Ne onun adı? E, açılımı yapayım diye. Sonrasını izleyeceğiz. Söylemeyeceğim. Ee, birazcık şey böyle kararsız kaldım. Ee, hemen yayın açacağım birazdan. Yayında bakalım o kısma karar vereceğim. Çünkü bayağı kararsız kaldım. Yeni karakter yalnız efsane. Tam anlamıyla efsane. Ben Leon için böyle tam bir efsane karakter bile dememiş insanım. <laughs> Ama bu karakter harbiden efsane. Şimdi şöyle ki e, bir sürü kutu açtım yine, illaki sona doğru çıktı. Her seferinde benim başıma böyle geliyor. Şurada da boğaya bakmamışım. Ee, şöyle bakındım. <laughs> Emin oldum geldiğinden. Sonra önce savaş kutularını açtım. Ee, onlar bir aradan çıksın dedim. Şurada şu çıkınca ben burada çıktı zannettim. Aksesuarlar gelmiş. Ondan sonra şey yaptım. Diğerlerini açmaya başladım. Ee, ne çıktığından emin olmadığım için, ne olduğundan emin olmadığım için. Buraları hep boş geçtiğim için kartlarım çok eksik kaldı. Kartlar eksik kaldığı için e, karar veremedim. Yani bulun da aksesuar çıktı. Şu an hesabım yine full. Ee, kartları daha sonrasında topladım. Ama şey yani şuralara kadar açınca dedim ki çıkmayacak herhalde ya. Aksesuarlar bilmem neler falan onları da çıkarttım dedim ben. Karakteri dedim alamayacağım herhalde. Sonra şeyi düşünmeye başladım. Dükkana düştüm acaba <laughs> falan. Oraya falan gitti aklım. İyi ki dükkana düşmedi. Çünkü dükkana düştüğü zaman e, şey vermiyordu. Oranıma baktı. <laughs> Ona bakacağım demiştim çünkü daha öncesinden. E, sonra açmaya başladım. Ama kartlar hep boşa gitti ya. Jeton katlayıcılarım falan var. E, biraz kutu biriktiririm ama yine yetmeyecek. Çünkü toplamda üç yüz kart oldu. Hiçbir şey yetmeyecek yani. E, bin dört yüz on tane falan olması gerekiyor ya. O yüzden bir de mega kutudan çıkarmadım ben bunu. Büyük kutudan çıktı galiba. Ya dedim gelmeyecek vallahi dedim. Kutu mutu kalmadı dedim, ben biriktiremedim zaten <laughs> dedim. Çıkmayacak herhalde. Şuralarda bütün moral motivasyon gitti bende zaten. Mega'dan da dedim çıkmıyor.
Şurada değil. Mega'yı da açmışım oradaki. Mega'yı var dur. Değil mi? Nasıl çıktı hiçbir fikrim yok ya. Megaları açmışım patır kütür ya. Megaları yapıştırmışım. Bir sürü kutu açtım yine. Yine yok. Bak kaç tane kutu açtım. Şeyin sonuna geldik. Dedim ben gitti ya. Şurada çıktı. Geçen sefer en son karakter hangisiyse hatırlamıyorum. O da böyle çıktı. seksen küsür tane kutu biriktirdim. Son ikide mi ne çıktı? Yani bunun gelmesine çok sevindim. Oynadıktan sonra bayağı sevindim. Şuna bak ya. O bir kutuyu da biraz önce e, videoyu çekmeden önce biriktirdim sondakini. A, kartları ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Brawl Pass'i ya ileride beş yüzlük kart var iki tane galiba. Ya da bir tane. Onu alsam bile maxlayamayacağım. Brawl Pass'i açacağım galiba. Brawl Pass'i diğer sezonu beklesem e, Brawl Pass'in şu an üst tarafta hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Çöp üst taraf bence. Şuraya kart düştü. üç yüz tane buradan verecek. altı yüz yapacak. Yine bir işe yaramayacak. Ama oradaki beş yüzlüğü alırsam bakacağım ona. Yani orada bir beş yüzlük kart var ya. Eğer oraya kadar görevleri getirebilirsem e, şey yapacağım.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Şurada üç yüz on altı tane kartım var işte. Karar veremedim ama karakter on numara beş yıldız bir karakter gerçekten. Bak yüz, beş yüz, altı yüz daha gelecek. Onu da kademeyi tamamlamam lazım da imkansız. Bütün karakterlerimle görev yapmam lazım. Keşke diğerlerini de şey yapsaymışım ya. İki tane daha yapılacak görevim vardı orada da. Abi altmış altmış ya. Hayatta yetmez. Brawl Pass'i açarsam anca orayı öyle tamamlarım ya. Bunlar aksesuar <laughs> geldi. Ya şu güzele benziyor. Ee, şeyde Clash Royale'de zıplayan bir şey var ya. Ona benziyor. Bulun ki. Max'in bu galiba güzel ya.
Sorry, didn't see you there.
Işınlanıyormuş ya. Sinsi ayakkabı. <laughs> Sinsi ayakkabı demek. Ee, güzel, bunu denerim. Ee, sekiz yüz zaten bunun kupası. Kasılacak, o da kasılacak sekiz yüz elli falan. Önce yeni karakterimi kasacağım tabii ki de. Ee, görevlere başladım hemen onunla. Görevlerim vardı çünkü. Elmas'la da kazanacağım. Şu ödül avını bitirdim. Bununla ödül avına girdim. Şurada bak sekiz bitle var. E, Rico'yla var. yirmi dört düşman öldür falan filan. sekiz biti zaten sekiz yüz yaptım. Yani şu an gidebileceği bir map yok.
Wow, so much heat.
Rico'yu da şurada internetimde takılı. E, Rico'yu da yarın e, şey yapacağım. Yani Brawl Pass'i Açmayıp kademeyi yükselsem bile elması harcayacağım. Saçma sapan. Elması harcayacağım. Saçma sapan ee, şey yaparım. Ne onun adı? Şimdi bunda şöyle bir sıkıntı var bu karakterde. Nişan alamıyorsun. Ben karakterlerle nişan almaya alıştığım için bastığım an ateş etmeye başlıyor. Bak ben normal <laughs> nişan almaya çalışıyorum orada. Dedim ne oluyor? Ya bunda nişan alma diye bir şey yok. Bas işte dağınık dağınık gidiyor. Hareket edip duracaksın Max gibi. Kıpır kıpır. Öyle. Yıldız gücünü falan istiyorum ya. Yıldız gücü falan efsane. O yüzden böyle şey yapmak istiyorum ya. Karakteri yükseltmek istiyorum da. Neyse bakalım ya, belirli bir kupaya kadar böyle kasabilirim. Sıkıntı değil. Sonrasına da bakarız artık ya, ne yapalım. Ya bugün sekiz yüz kupa yapamam herhalde. Geçen sefer en son çıkan karakter hala ne hatırlamıyorum. En son gelen karakter. O karakteri herhalde sekiz yüz Colette işte yanımda ya. Ee, Colette'umu e, sekiz yüz kupaya o gün kasmıştım. Ama map'e uydurmuştum onu mesela. Onu hemen bir günde kasmıştım da. Bu şu an birinci seviye olacak. Yani birinci seviye daha öncesinden evet kastım. Ama şu an bilmiyorum, üzerinden bayağı zaman geçti, kasabilir miyim bilmiyorum da. Onu bakacağım. <laughs> Kasabilirsem evet onu kasarım ya, ne yapayım. Bakalım bir yedi yüzlere kadar falan kasarım birinci seviyede. Bakacağız. Karakter çok güçlü ama ya. Bayağı iyi yani. Ama tabii e, birinci seviye karşımdakiler şey olması lazım. E, onuncu seviyede ne yapılır bir bakmak lazım yani. Bir de şu an o map'e uyduramam ben bunu ya. Yani buralarda falan da birinci seviye biraz zor yani. Bakacağız ya, acayip kararsızım yani bu konuda. Bakacağız. Yani görevleri de şey yapacağım artık ya ben. Ne onun adı? sekiz bitle Rico'yla falan yapacağım görevleri. Yani power play'lere onlarla gireceğim artık. Ee, Burak Ramazan ben birlikte girdiğimiz için ben hani e, power play puanını biraz önemsiyor şey Burak. Ee, şey olmasın kaybetmeyelim diye şey yapıyorum da kazanıp kay- kaybetmek benim için önemli değil. Görevlerin işlemesi önemli birazcık. Ee, mecbur artık şeyle gireceğim ya. Rico ile sekiz bitle falan görevleri işletmek için gireceğim. Ben önceden hep söylüyordum ya power play'ler benim için önemli değil, görevler işlesin yeter. Çünkü görevleri yapabileceğim şeyler gelmiyor. O yüzden görevleri yapmak istiyorum. Ya karakterden gözümü alamıyorum. Çok güzel. <laughs> Ama işte şu nişan alma olayını halletmem lazım ya.
Nişan almaya çalışınca direkt ateş etmeye başlıyor. Boşa gidiyor. İşte adamlar tam önünde falan olursa evet tamam. Sıkıntı yok, nişan alma işte. Vur geç vuruyor da. Abi şuna bak ya, menzile bak. <laughs> Çok güzel karakter ya. Bir kere öldüm galiba bununla. Burada mı öldüm? Bir önceki maçta mı öldüm? Bir kere falan öldüm. Bayıldım ya. Karakter mükemmel. Sevdim inşallah herkesi çıkar. Şimdi Burak'la Ramazan'ın hesabını birazdan açacağım. Yayında açacağım onların hesabını. Ee, ben hep söylüyorum güncelleme gelir gelmez karakter çıkar çıkmaz hemen açıyorum kutuları diye. Şurada bir kere öldüm. Ee, şey böyle çıktığına inanıyorum ki çıkıyor da.
Wow, so much heat.
Bende de fazla kutu olunca şey sıkıntı oluyor. Öyle öyle bir şeyler. Ee, bundan sonra şey görevini yaptım. Elmas kapmacada oynadım bir kere de. Ee, neyse yayın açacağım zaten. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
And the burning continues. Ha ha! Fire fuel! Finally, my fifteen minutes of flame. Time to hibernate. Does anyone have a fire extinguisher? Guess I'm flameless now. Fuego! Fire fuel!
I'm on fire! I'm actually on fire! Muy caliente!